Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Y K S eğitim bilgilerini kontrol ve güncelleme işlemi başladı. Bu videomuzda da bu işlem nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Ayrıca yapmazsam ne olur, O B P eklenir mi onu da anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyelim, bu işlemi yapmasanız da O B P eklenir. Onda herhangi bir sorun olmamaktadır. Yapmadım işte sınava puanım eklenmeyecek diye bir durum söz konusu değil, korkmayın. Bu işlemin amacı şu: kontrol ediyorsunuz. Hata varsa durumu okula bildiriyorsunuz. Okul bunu düzeltiyor. İşlemin amacı kısaca hata varsa düzelttirmektir. Herkes baksın, kontrol etsin ve bu işlemi onaylasın. Mezun öğrenciler, on ikinci sınıf öğrenciler tamamı bu işlemi yapsınlar. Çünkü hata varsa hatalı bir şekilde O B P eklenecektir. Tarihlerden bahsedecek olursak da işlem yirmi dört Haziran'da başladı ve yirmi sekiz Haziran saat on altı sıfır sıfırda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Eğer hata varsa okulumuza durumu bildiriyoruz. Ö S Y M değil, okulumuza bildiriyoruz. Okulumuz durumu düzeltiyor ve sonrasında biz yine sisteme girip yirmi sekiz Haziran saat on altı sıfır sıfıra kadar onaylamamız gerekmektedir. Düzeltme işlemi okuldan, onaylama işlemi yine bizden olacaktır. Dediğimiz gibi burada önemli olan nokta hata varsa düzeltmektir. Gelelim şimdi görüntülü anlatım kısmına. Ö S Y M aday işlemleri sistemine giriyoruz. Sisteme giriş diyerek Ö S Y M şifremiz ve T C'miz ile veya E-Devlet ile giriş diyerek T C'miz ve E-Devlet şifremiz ile sisteme giriş yapabiliriz. Ana sayfada sol menüden eğitim bilgileri kısmına tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi sayfa açılıyor. Eğitim bilgisi güncelleme ve seçmeye basıyoruz. Uyarılar geliyor. Burayı okuyalım. Dediğimiz gibi eğer hata varsa okulla iletişime geçmemiz gerekmektedir. Kimlik bilgisinin altında gördüğünüz gibi eğitim bilgimiz yer alıyor. Kontrol ediyoruz ve sonrasında Y K S'de kullan diyerek onaylama işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ekrana onaylama sayfası geldi ve onaylıyoruz. İşlem tamam. Bunu bir kere yapmanız yeterlidir. Sisteme tekrar girince yine çıkıyor. O sizi yanıltmasın, bir kere yeterlidir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Üstüne basarak tekrar hatırlatalım. Buradaki amaç hata varsa düzeltmektir. Bu işlemi yapmasanız da O B P eklenecektir.